Sen hadi.
Hadi.
Yok kızdırma kızdırma şey yap. Kızdır kızdır öyle öyle, öyle de. Şey ver uzat oynaşsınlar. Amanin. Saf kangalar gördüğünüz gibi izliyorsunuz. Rojin ve Paşa. Alın kemi bakayım. Alın kemi bakayım.
Aha vallahi. Girdi girecekler hadi. Bak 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 bak.
Maşallah. Maşallah kollarıma. Sizi YouTube'a koyacağım. Hop. Yapmayın. Şimdi alırlarsa zarar, zarar verirler.
Burası acayip tutamıyor. <laughs> Kitapsız var ya çok bela bir şey biliyor musun? E bir geldik kop kızı. Gel bakalım. Hadi. Baba bu.
Ben
Yırtacak vallahi. Hiç demeyecek ya.
öküz gibi lan Paşa maşallah. Birine kizikmesinler kuzum. Yapma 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 bak suratını çekiyor. Birine kizikirlerse var ya.
İşte baksana suratını çekin acayip.
Birine kizikirlerse her zaman yaparlar onu. Olmaz birini öldürürler amına bu. İkisi de zaten inatçı.
Hadi. Ha bu da kalkıyor. Koltuk yumuşak ya kalkamıyor. Gömülüyor buraya dayı. Kim olmuş? Yeşim buraya bir de tatlı. Hoppa. Ha şimdi.
Kaslara bak ya maşallah gerçekten çok deli kasları var. Pancık aynı erkek gibi ya. Kemiği aldığı gibi kaçar gider biliyor musun? <laughs>
<laughs> Çekiyor zaten bizi kaç gibi.
Paşa oğlum sana kemik vermiyorlar mı? İyi. Yumak da arkada kızıyor.
Bu. <laughs> Aşağı geldi vallahi. Şuna bak şuna.
Kaç.
Git. Yavşak.
Yine kizikler mi tehlike?
Toka değil tamam anlam ya bu çapı. Bir bakayım. Hı? Gelir bakalım. Hani mi gelir?
Ben şey anlamadım ya. Devam ediyoruz. Güvendi Kangal çiftliğine ait olan kangal köpeklerini görüyorsunuz. Her yere kas. Rojin kızım benim. Her yere kas ya. Halter kaldırıyor ya. Bunu yaptı benim. Pek kolay kolay fazla kancıkta görünmeyen tip.
Bakın gibi. Ama hı. Öyle komple komple parça parça.
Acele yok öyle mi?
Yavaş.
Acı şey şeytan karışırdı.
Yalan, ısır. Kaç.
Şöyle gel bak gel. Gel kızım. Şey vermiyor mu?
Bir şey bir şey bir şey
Aşağı yürü bir. Hotlayışlarını hotlasın. Bakalım. Kemik için tapacaklar lan.
<laughs> Vallahi yıkacağım biliyor musun? Her şeyi. Şerefsiz acı kıskanmıyor biliyor musun? Hareketli ya.
Kancını kıskanacak tabi. Taşı yapmasan oğlum.
Oh, orospu tercüme.
Kancın, kıcından her yere kalk kalk.
doksan altmış doksan ya.
doksan altmış doksan vücudu var.
<laughs> Bu neymiş kızım? Dur bakayım şuraya.
Ay maşallah oğlum. Allah iyi. Vay.
Amına koyayım altı aylıkta üç yaşında sanki.
Vallahi bakmıyor şerefsiz lan. Aba kızımın üstüne da olsun. Gel kızım hoppa bak. Kızım hoppa bak. Hadi gel. Hadi bakayım babaya. Hadi gel bakayım. Bekle bekle.
Oynaşması o kemik istiyor.
Allah belanı. Yavaş yavrum. Öküz gibi.
Görüyor musun?
Ayı boğan cinsinden.
Bunun görüntülerini daha sonra biz izlemeye devam ediyoruz. Sivas'ın kangalı. Kafayla bırakmaya gerek yok. Kafası zaten öyle.
<laughs>
<laughs> Ya bu kafası
Öyle. Köpek mi amına koyayım? Gelip böyle tilki gibi köpeklerle piyasada kangalım var diye hava atmayın.
ya
Gelin ölçüştürelim, görüşelim.
Kangal burada. Allah maşallah. Allah Allah. Bir de kafayı da şöyle etmeye gerek yok. Kafası zaten.
Kafayı gerdirmenize gerek yok.
He, şöyle etmeye gerek yok.
Ha, al işte kafa burada. Bırak bakayım arkaya kuzu.
Kafası kendi.
Kelleye bak amına.
Kelleyi canlı yerine göre değil mi?
He.
Aman iyi oğlum.
İnanmıyor gelsin kendi gözüyle izlesin. Para vermek yok, bir şey yok.
Biz izlemeye devam edelim.
He. Bizi izlemeye devam parmaktan sonra.